Gerçekten bugün zor bir maç oynayacağımızı biliyorduk. Yani şöyle biliyorduk. Konya takım özellikle deplasmanda iyi oynayan bir takım ve kapanıp sonra kontrataklarla gol arayan güçlü bir takımdı. Zor olacağını bildik. Yani zaten istediği şey gibi, yani düşündüğümüz gibi çıktığı maçta. Bayağı bir pozisyonlarda yakaladık. Maalesef bazılarını attık, bazılarını atamadık. Ama aldığımız galibiyet bizim açımızdan belli bir istikrar yakaladık. O istikrarın daha da iyi olması için bu maç çok önemliydi. Bizim için kırılma maçı gibi bir maçtı bu. Ve o yüzden de herkes bu işin bilincindeydi, bütün oyuncularım. Hepsi elinden gelen bütün gayreti gösterdi. Antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun mükemmel şekilde çalışıyorlar. Özellikle antrenmanlarda çalıştıklarımızı da sahaya yansıttıkları zaman da istediğimiz şeyleri elde ediyoruz. Şu anda güzel bir seri başlattık. Gidiyor, gayet iyi şekilde gidiyor. Tabii ki önemli olan kalan 8 tane maçı da çok iyi bir yerde bitirmemiz gerekiyor. Onları da iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Hepsinin bilincindeyiz. Sadece benim bugün çok üzüldüğüm Hakan'ın kırmızı kart görmesi oldu. Onun dışında gerçekten zorlandığımız zamanlar da oldu. 10 kişi kaldıktan sonra da zorlandığım çok zamanlar oldu ama başta kalecimiz olmak üzere mükemmel bir defans yaptılar ve yakaladığımız kontrataklarda iyi şekilde değerlendirdik. Onun için de takımı tebrik ediyorum. Bu zor süreçte güzel şeyler yapıyoruz. Çünkü biz hakikaten bayağı bir sıkıntılardan buralara geldik. Belki insanların bundan önceki maçlardan önceki 10 maçtan önce tabii ki düşünceler, her şeyleri farklı olabilir. Farklı şekilde düşünebilirler ama bu takım iyi bir takım. Bizim tek üzüldüğümüz şey Avrupa kupalarında biz daha iyi şeyler yapacaktık. Böyle aksilikler olmasaydı, böyle sıkıntılar yaşamasaydık. Biz 12-13 kişiyle, 14 kişiyle Avrupa Kupa maçlarına çıktık şanssızlıktan dolayı. Bütün kulüpleri de yaşadı aynı şanssızlığı ama bizim Avrupa kupalarında o grup bize göre iyi bir gruptu ve biz oradan çıkabilirdik eğer bu şanssızlıkları yaşamasaydık. Onun için de tabii ki onu atlattıktan sonra da zaten bütün gayemiz, bütün her şeyimiz lig oldu. Ve orada da şu anda da gayet iyi şekilde gidiyoruz. Önemli olan tabii ki sonunu çok iyi bir şekilde bitirmek. Onu da inşallah yapacağız. Şimdi biz 8 tane maçımız var. Tabii bunların hepsi de kolay maçlar değil. Hem yukarı hem aşağı ilgilendiren maçlar oynayacağız. Biz alabildiğimiz kadar puan almaya çalışacağız. Yukarıdakileri yakalamaya gayret edeceğiz kesinlikle. Ben takımıma güveniyorum. Yani iyi şeyler kesinlikle yapacağız. İnşallah böyle Hakan gibi aksiliklerimiz olursa, Hakan işte şanslı bir şekilde atılması bizim için bir dezavantaj oldu. İnşallah oyuncularımızda sakatlık veya da herhangi bir şey olmazsa ligi ben takımıma güvendiğim için inşallah ve gönlüm de çok istiyor, iyi bir yerde bitireceğiz yani. Hayır yok, baskı oluşturmuyor. Niye baskı oluştursun? Yani şey değil, geçen sezonda biz aynı şekilde gittik. Ben Trabzon'dayken de, Trabzon çalıştırırken de aynı takım yine aynı böyle gitti. Yani yenilmezlik serisi. Önemli olan bence bunu Ligin sonuna kadar taşımak yani. Bunu ligin sonuna kadar daha iyi bir şekilde getirip taşımak yani. En önemlisi bu. İyi akşamlar.